Ben video çekiyorum, sesini çıkarma. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Call of Duty oynayacağız. Call of Duty Mobile. Hadi videomuza başlayalım. Hadi be açıl be ya. Hadi ya, hadi ya. Hadi açıl hadi. Arkadaşlar videoyu açılınca başlatacağım. Şimdi durduruyorum. Açılmasına bir 5-10 dakika kala başlattım videoyu arkadaşlar.
Doğru.
Hadi videomuza geçelim.
Ama şimdi değil ki, annemden gittikten sonra. Anne gittikten
Yunus Emre bir sus ya, bir sus.